Melisa seni kurtarman lazım onu. Kim kurtaracak? El kaldırıyor Melisa, bakar mısın? El kaldırıyor. Melisa çabuk ol.
Diyor.
Motoru çalıştır, motoru. Başka kimse yok. Burada birisi var, yardım edemiyor. Koş. Atla. Atla, gideceğiz artık. Kurtarmamız lazım. Zıpla. Atla atla. Melisa çabuk, boğuluyor. İnsan boğuluyor. Birisi boğuluyor orada.
Atlıyorum.
Atla. Çabuk atla. Yüz, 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 yüz. Hızlı yüz. Hızlı yüz. Ben oraya kadar gelemeyeceğim. Çabuk kurtaralım onu. Çabuk çabuk yüz. Bak altını çıkarmışsın, aferin. İyi ki altını çıkarmışsın. Yüz biraz.
Atladım.
Yüz, yüz. Az kaldı, yüz.
Al
Yüz boğuluyor yazık Melisa, boğuluyor. Çabuk ol. Bir bayana benziyor kız çocuğu. Melisa çabuk. Evet. Yazık boğuluyor, çabuk ol. Melisa ya bir şeyler yap. Melisa. Bekle geliyorum diyor. Aferin Melisa. Senin polis teknesi gidiyor. İpi çek. Fırtına çıkıyor şimdi. Teknenin önünü kaldıracak. Havaya kaldıracak. Melisa hızlanmamız lazım. Yürü tekne, az kaldı. Az kaldı, bağlayacaksın. Yetişeceğiz. Hadi götür götür. Hızlan hızlan, tekne gidiyor. Tekne gidiyor. Derinlere gitmeden Melisa, derinlere gitmeden ileride köpek balığı falan olur. Hadi hızlan. Hızlan, düğümünü at. Tekneye düğüm at. Tekneye düğüm at. Evet, düğümünü at. Çok gevşek. Oo, ip oradan çıkmış.
Baba sıkılaştırdım.
Aferin, tamam. Evet kaldı bak. Kıpırdamıyor Melisa artık. Melisa kıpırdamıyor teknemiz artık.
Evet.
Evet, Melisa'nın polis teknesi az daha gidiyordu. Fırtına götürüyordu. Denizin ortasına doğru götürecekti. Melisa ne yaptı? Düğümü sıkılaştırdı. Biz ipi çıktı sandık. Düğüm gevşemiş.
Evet.
Bravo Melisa. Görüşürüz, bay bay.